Merhabalar. Bu videoda Burslayalım platformunu tanıtacağım. Tabii videonun yetişmesi için biraz hızlı olacağım. Burslayalım platformuna girdiğimizde ilk karşımıza çıkan ekran burası landing page'imiz. Burada hizmetler, hakkımızda ve iletişim bölümü yer alıyor. Burada istek, şikayet ve önerileri bize yollayabiliyorlar. Peki Burslayalım ne? Hızlıca kısaca buradan birazcık okuyacağım. Burslayalım işletmelerin ve öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılamak için kurulmuş bir platform. Amacımız işletmelerin kısa süreli veya uzun dönem ihtiyaç, çalışan ihtiyacını gidermekle birlikte öğrencilerin burs ihtiyacıyla birlikte eşya, kıyafet gibi diğer ihtiyaçları da bağışçılar, vakıflar aracılığıyla karşılamak. Yani hem işletmelere hem öğrencilere hem de elde kalmış eşyaları, kıyafetleri öğrencilere ulaştırarak e, bir iş, burs, ihtiyaç platformu sunuyoruz aslında. Burada karşılıklı olarak her tarafta birbirinden faydalanmış oluyor. Başlayalım öyleyse. Hemen kayıt ol dediğimizde üç tane kaydımız var. Burada kayıt ol dediğimde kayıt olmayacak. Çünkü doldurmam gerekiyor. Doldurmam gerektiğini söylüyor. Herhangi bir kayıt açtığımızı varsayarsak hemen bir firma hesabına giriş yapalım. Evet. Girdiğimizde burada firmanın ismi yer alıyor. İlanlar dediğimizde burs iş ilanlarına gidiyorum. Bu sayfada bir içerik filtremiz var. Hemen filtreleyebiliyoruz. Öğrenci ilanlarıyla işletme ilanlarını bir arada görüyoruz. Öğrenci ilanlarında ihtiyaç miktarı, neye ihtiyaç duyduğu, açıklamaları vesaire yer alıyor. Burada girdiğimizde detaylı açıklama görebiliyoruz. İletişime geç dediğimizde kişinin sunduğu bilgiye göre, verdiği izne göre mesela telefonun görünmesini istemiş, e, telefon bilgisini görebiliyoruz. Burada işletmelerin ilanlarına başvurabiliyoruz. Şu anda bir işletme hesabında olduğum için bu ilana yalnızca öğrenciler başvurabilir şeklinde bir uyarı alıyorum. Burada işletmeler açtığı ilanları görebiliyor, görüntüleyebiliyor, ilan silebiliyor, ilanlarına gidebiliyorlar. Aynı zamanda başvurularını görebiliyorlar. Mesela benim açtığım on beş günlüğüne çalışacak komi ilanına şu üç kişi ve bilgileriyle birlikte geldi. Bunlar başvurmuş. Mesela bu ilana kimse başvurmamış henüz. Mesela şuradan bir filtre de yapalım. Hemen sadece firma ilanlarını görmek istiyorum. Bu şekilde. Hemen ikisini de görelim mesela. Sayfalama sistemimiz de bu şekilde işliyor. Çıkış yapıp hemen öğrenci hesabına giriş yapalım. Ben gelelim. Mesela bir tane firmanın hesabına, ilanına başvuracağım. Başvurum başarıyla yapıldı. Şu anda o başvuru listesine gitti.
Bakacağım. Tekrar deniyorum. Daha önceden bu ilana başvurdunuz. Az önce başvurduğum için. Bu şekilde. Hemen bir öğrenci ilanı vermeyi deneyeceğim. Burada ilan başlığı, kısa açıklama, detaylı açıklama, ihtiyaç miktarı, il ilçe seçebiliyorum. Profil fotoğrafım gözüksün veya gözükmesin. Adım gözüksün veya hem adım hem soyadım gözüksün şeklinde anonimlik özellikleri taşıyan şeyleri seçebiliyorum. E, kişisel ihtiyaçlarıma bağlı olarak. Mesela anonim olmak istiyorum. Utanıyorum belki ihtiyacım olduğunu söylemekten. Bunları da yapıyoruz gizlilik doğrultusunda. İlanlarımı görebiliyorum aynı şekilde. İlan silebiliyorum. Hesap bilgilerime gelebiliyorum. Hesap bilgilerimle hesap bilgilerimi değiştirebiliyorum. Güncelleyebiliyorum. Profil fotoğrafımı güncelleyebiliyorum aynı zamanda. Şifremi değiştirebiliyorum ve izin olarak da ilanlarımda iletişim bilgisi olarak telefon numaram gözüksün. Şu an gözükmesin yapıldı. Güncelledim. Hemen Burs-İş ilanlarına gidiyorum. Bakıyorum kendi ilanıma. Telefon numarasıyla mail iletişim bilgisini aldım. Eşya ve kıyafet ilanlarına geçelim. Eşya ve kıyafet ilanlarında gördüğünüz üzere fotoğraflandırma sistemi var. İlan verirken, verirken de fotoğraflandırma şeklini veriyoruz. İçerik filtresi değişiyor. E, fiyat ve kategori ekleniyor. Kıyafette ekstradan beden ekleniyor. Mesela medium bedenindeki ilanları çekeceğim. Gördüğünüz üzere şu ilana giriyorum hemen hızlıca. İlanın bilgileri veren kişi, üst giyim, medium, fiyatı ve ilanın açıklaması. Burada da iletişime geç butonu aynı şekilde işliyor. Eşya ilanlarından bakalım hemen biraz daha. Aynı şekilde işliyor her şey. Bu şekilde fotoğraflar arası geçiş yapabiliyoruz. Ne kadar fotoğraf koyarsak o kadar geliyor. Maksimum altı diye ayarlamıştım sanırsam. Şurada eşya ilanı verme kategorisi bu şekilde. Fotoğraflara tıkladığımızda yakınlaştırma işlevi uygulanıyor. Ve böylelikle hem iş, hem ihtiyaç, hem eşyalar, hem kıyafetler boş kalmıyor. Herkes birbirini buluyor ve karşılıklı bir şekilde herkese fayda sağlanıyor. Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.